Vedat?
Dün gece bana çok güzel oyun oynadınız.
Vedat bırak.
Ha? Hadi babandan beklerdim de senden hiç beklemezdim ben.
Bırak Vedat, nefes alamıyorum.
Tek isteğim aile olmaktı sizinle be. Bunu kullandın değil mi?
Ne ailesi Vedat? Hem senin hayatında başka biri varken böyle bir şeyin olması mümkün mü?
Oyundu o. Seni kıskandırmak için bir kadına para verdim. Vallahi işe de yaradı. Hiç boşuna saklama. O gece gözlerinde gördüm. Sen beni seviyorsun.
Ne sevgisi Vedat? Sadece kadınca bir refleksti o.
Bana yalan söyleme.
Vedat bak, artık ne söylediysen yaptım. Babamı da beni de rahat bırak.
Sen bensiz yaşayamazsın Berfin. Ayrıca ben buna izin vermem. Hem biz çok iyi bir ikiliyiz. Gerçekten. Benim Cezayir'le olan savaşımda sana ihtiyacım var.
Ne savaşı Vedat? Artık masa da dağıldı gitti. Cezayir'in karısıyla da artık bir ortaklığın yok.
Sen bunu nereden biliyorsun? Hı? Cezayir sana böyle şeyler mi anlatıyor?
Leyla şirkete gelmişti. Cezayir'le konuşurken duydum. Senin yerine yeni bir ortak bulmuş kendisine.
Kim? Kimi bulmuş? Berfin kim?
Ya bırak kolumu. Olcay Kiremitçioğlu diye biri.
Bende sığar iki cihan, ben bu cihana sığmazam. Bende sığar iki cihan, ben bu cihana sığmazam.